At belayı. Burada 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 burada.
Orayı çekersin bak ses yok
Var abi var.
Tamam bekle, ben sana info vereceğim.
gelirsin.
Sen bekle.
Var mı?
Yok.
Alarm botu tetiklenince çek orayı, patlatırım sonra.
Çektim ama. Shift'le oyna. Var. A var.
Var var, çanak var A'da.
B var.
Tamam. E, kuleyi oyna.
Abi sen sağa baksana.
Ha, tamam ben bakıyorum.
İ iki çanak. Yanlış duymadıysam.
Tarıt öldü.
Tamam, tarı takıldılar. Ben bakıyorum o tarafa şu an.
Çanağı sars.
Orba alıyor.
Çanak iki garanti.
Burası yok lan. Yani kaçtı.
Kaçtı kanka çocuğu.
Dönüyorlar gibi. Yo geldi. Geldi.
Girdi orası Ado, dikkat et.
Keko main sende.
Yavaş geçiyor main'e bak.
Var bir tane Furkan abi orada. Kendim bait olarak attım.
Side'da, side'da. Ananas dikkat.
Helal.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Spike A'da düştü.
Helal.
Evet.
Yat lan aşağı.
Silah var mı? Silah atsanıza bana doğru.
Var burada.
Benim olduğum taraf var.
Geliyor burası.
Benim olduğum taraf var.
Benim burası da var. Ado şey açmaya hazır ol.
Omun smoke attı A'ya.
Tamam.
Bak geldi abi.
Orbalıyor buradaki.
Keko çok iyiyiz şu an.
Girdi side'a. Arkana dikkat et. Arkana dikkat et. Arkana dikkat et Ado.
Spike B'de düştü.
Viper da burada hala. Haberin olsun.
Bir düşman kaldı.
Helal abi.
Nerede o?
Buradaysa arkada.
Kanka bana atadın da hile. on dört canım var anasını satayım.
Kanka sana atmıştım da Furkan abiye kaydı.
Gözlerini
kırk beş.
Helal.
Ya.
Mermiyi misledi. Hı, ben de buradan kör atayım o zaman.
Bekle.
ne görecekler ki?
Ado ben gidiyorum.
Var burası bu arada.
Sorun ben.
Gözlerini kapatalım. Spike A'da düştü.
Çanak var.
iki, iki, seksen yedi on. iki var main'de. seksen abi on.
Burası kalabalık.
Gidiyor mu? Döndürüyorlar mı abi?
Girer.
A girdi.
Oma seksen kanka main'de.
Main var hala.
Şu drone'u
Buradalar.
Ee, Killjoy dikkat. Sana geliyor.
Gördüler sana ananız.
Sait girdi burada.
Ulan yüz on.
Tuğçe altta var, altta var Ozi.
İki laf.
Sage elli beş, Omen da elli beş. İkisi elli beş yedi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah
Üçü de
Ado üçü de low
be.
site'de.
kanka.
Oğlum beş vurmuşum, o ne amına koyayım.
Spike yerleştirildi.
Ay.
Güzel.
Oğlum ya.
Çık hoş geldin.
Ben
Yo.
Ananı salak mı?
Info var mı?
Şimdilik yok.
yok.
Şu an.
Tamam.
T P attı Omen.
Main var. Main var.
İki main var. Counter boost geldi.
Gör, gör.
Main girdi. Helal helal, çok iyi, bir tane daha var main. Jet. Ne?
Kanka bir ama yetmiş vurdum. Main de.
Ne görecekler? Ne görecek?
elli beş kanka.
Helal.
Jet de main de.
Bir düşman kaldı.
Şeyde Atçanak.
Çanak, çanak abi.
Spike nerede?
Ben de.
Yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
O siktir lan. kırk vurdum. Çıkar vur.
Taretimiz gitti. Son otuz saniye.
Helal.
Helal lan.
Ya Ado diyorum.
Helal lan. Ado sıcı lan.
Pıt pıt pıt. Pıt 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 abi. Dur.
Yeah.
Ben buradayım ya, sıkıntı yok. Tarat'ın kontağıyla çıkarım ben.
Gözlerini kapatalım.
Helal lan.
Kapı açıldı. A Keko gel double pick.
Tamam,
Spike bende.
Spike B'de düştü.
bomba bizde.
Alttan pikliyorum ben. Üstten pikliyorum pardon.
Gözlerini kapatalım.
Tamam ben de alttan pickliyorum.
Amına koyayım.
Son on saniye.
Oğlum bir içi görünce aklıma Tuğçe geliyor lan.
Aşağıda olabilir var. <laughs>
Ah be abi.
E kim geliyor ya?
Titriyecekler. Kör ahmaklar. Spike B'de düştü.
Gelsene beni.
Temiz.
Flash at.
Lovum lovum heal var.
Bir düşman kaldı.
At belayı.
Hiç gitmiyorum bile. Bekle kendimi bekleyeyim önden gel.
Ben de bait atıyorum kendime. Burada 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 burada.
Burada abi.
Hey.
Ay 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 man. Ay ay ay.
Ya kayıt yapma.
Benim kan şekerim var, yapmayın şöyle espriler ya.
Çekilin yolumdan.
B B. B alo.
Hadi.
Koşuyorlar.
Ne görecekler?
Girdi lan.
Sakin.
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Bu adamlar niye buraya gelmiyor ya?
Ha, kırk yedi kırk. kırk yedi o.
Sarstım onu o zaman.
Sağda mı?
Sarstım.
Yok, sarsılmadı.
İyileştiriyorum.
Helal.
Ne?
Sorun morun kalmadı.
Hiç gelme ya
Geldim abi
Yayın bende yine
vuramıyorum.
yanındayım.
gitti bu böyle internetin. Ne oldu internetine?
Gözlerini kapatalım.
Bak geldi buraya.
Ağlar.
Dikkat et, var gibi duruyor.
Bir tane daha, bir tane daha.
Kapı mı açıldı, ben mi öyle dedim?
At bir daha bela, bir daha bela. İkisi de main'de. İki, go bela. Bo, vuran gaydır.
Tamam sessiz tamam.
A'da A M.
Vurayım mı vurmayayım mı?
Vurma.
Vur oğlum vur. Vur vur oğlum vurun, oyunu alın.
Ayakta kalan son oyun.
Abi vurmadım senin için de.
Lan ne yapıyorsunuz alo?
<laughs>
kırk yedi. Vurdun mu hiç Başar?
Bakın sikerim ha.
Durdu şu an. Ben de bir önceki mesela adam göremiyordum ama değiştirmedim saydımı.
Tamam relax. Kazanacağız.
Kil köpeği.
B geliyor, B geliyor alo.
Ne vay aman. Aha burada ola kuruyor.
A'ya A buzunu kırdı.
Nereye attı?
A'ya atmadı bu arada. Kapısı da açıldı.
Kapıyı kapattı kapattı.
Burada sadece duvar var, A gelebilir. Duvar kalktı.
Sesi duydum.
Burada burada.
Ha siktir şey sağ sağımdakini duymuş.
Son otuz saniye.
seksen bir yedi. Yarım can. Heaven'a çıktı.
Burada.
Son on saniye.
Kekon no scope.
Salak ama.
Helal.
Geçiyorum her yürüyüşümde.
Ölüyorum ben.
Titriyecekler. Kör ahmaklar.
Hadi gel hadi gel.
Aa dikkat.
Burası çok güzel lazım.
Burada.
Eko yakın abi.
Bir düşman kaldı.
Güzel, tamam.
Evet.
Diğerinin infosu yok.
Amanı bilmiyorum.
Ananas beni uyandırabilirsin, param yok.
Tamam.
Açılırsan eğer.
Benim daha da yok. Alo.
Görevin daha bitmedi.
Adam vurdum. Adam.
Değil mi?
Ha evet.
Oo.
Temizmiş.
İyi, temiz.
Kullanılır.
Yeni o.
Ben kullandım.
Ne görecekler?
Omega beş.
Abi gel gel geri gel geri gel. Slow at.
Helal Kekoş.
yüz yirmi. Tek kişi burada. Bekle bekle, oyala.
Dur dur dur.
Bıçakla. Helal lan sana.
Oy.
Helal.
Saplar. Yağmacı da var ya, bunu taktım ya.
Benim kesin operatör yok.
Ne var?
B yok mu?
Ananı s**tim.
Abi
Kötü ulti.
main'de durabiliyorlar hala.
Evet. Kapatsana.
Öyle sen sıktın.
Kapatsana sesi.
Şurayı çekiyorum.
Onun B B B B.
Helal abi.
Viper yetmiş beş yedi de heal almış.
Heal'ım yok.
Spike yerleştirildi.
Sage bende.
Ah be tatlım.
Geç.
Gözleri bir düşman kaldı.
Kör verdim.
Yapma.
Abi sende.
Burada bitemez.
Burada.
Salak lan bu ultisini atmıyor mal.
Nice. Demedim.
O chat daha tehlikeli zaten abi. Chat bizi bitiriyor.
<laughs> Tamam bende.
Sol temiz.
Biraz bekleyin bizi.
Orbu ben alayım.
Duvar çekmiş buraya Sage.
Tamam orba aldım o zaman.
Anneanne yiyor.
Bence arka gelecek ya.
Gel gel kıralım şunu.
Flash beklettim sana.
Abi Minecraft'ta şeyim vardı benim.
At kanka.
Aa yakın yakın.
Helal sana.
Main bak.
Can var mı? Can var mı ananas?
Var.
Senin. Gözcü yerleştiriliyor.
Ah be, ah be.
Half H P. Jet main'de.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Helal oğlum. Keko pikleme sen low'sun. Ay.
Oy.
Let's go bro.
Let's go to the beach.
Hmm.
Kuan, I am dayıya abonelik hediye ediyor.
Ejder.
Çok teşekkür ederim.
Ejder.
onuncu ayın kutlu olsun kardeşim. Ejder al kardeşim.
Yat lan.
Ejder kebelek.
Sol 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 arka.
Spike A'da düştü.
Maybe rotation.
Spike ben.
Oy.
Ay amına koyayım.
Lan alo.
Sen niye bizle oynamadın Ado?
Ya
Helal,
Bir saniye
yirmi üç ne
eline sağlık.
konuşabilir miyim?
ya?
Çok iyi.
Oh.
Ekonomileri, ekonomileri sarsılıyor.
Eray'ınki benim oğlum.
Bu arada üçü üçü eko.
Sen bana Wolverine kartı sokarım kanka ya.
Gözlerini.
Kör.
Kör oldum sana.
Buraya gel.
Ya baba.
Oğlum smoke işi yedim.
Amına koyayım kule var kanka. La oğlum girseniz.
Dönelim.
Aa.
Jet yüz yirmi.
Yok yok. Bu şekilde olmaz.
Arkan. Helal. Kaldır birini.
Bekle bekle. Rotate geliyor.
Ultim var.
Rotate geliyor bu arada aynen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi.
Spike B'de düştü.
C T side.
Adocum sorry.
Kolum ve saydım site var. Aynen.
Ya of, merdivenine sıçayım ya.
Be. Bir E P daha biliyor musun?
Duvar ördüğü için seninle geliyorum Başar.
Ne gel hadi.
Kör at dersen atarım.
A, B var. Açılıyor. iki B açılıyor.
Tamam. Beni gördü bu arada.
Ananın A.
Ne?
Ay. Bana seni bilmiyorlar. elli beş elli beş.
Arka A W P geldi. Keko arka A W P. elli beş yedi.
elli beş Viper elli beş de var.
Sage elli beş.
Aa nasıl oradan? <laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Ananı sik. <laughs> O silah atmasam alıyordum.
A P var abi burada.
Viper da elli beş.
Sage O P.
N T, N T çok güzel.
Enti enti.
Anla ki.
N T.
Geldi ben. Biri side, diğeri de City box. Sol Berkem.
Sakin ol.
Öldü.
Var.
Sağa doğru at ultini.
Furkan abi ulti içindesin. Durun ben şunu yapıyorum.
Yukarıda da.
Side iç kanka. Mermi.
Var ha.
Var bekle.
İkisi burada, ikisi geride.
As. O da sen pikle öl.
Ayakta kalan son bir düşman kaldı.
yüz kırk sekiz.
Ay ay lan aldınız zannettim lan.
Abi yüz kırk sekiz.
Ya oğlum bu ne amına?
Şu şerifi alabilir miyim? Anla satsana.
Attım abi.
Eyvallah. Rotate geldi.
İstiyorsan değişelim abi.
Yok yok.
O da burada ya, kaçtı çocuk.
Love abi.
Ne low amına, adam üstüme oynadı. Evet A. Hadi.
Ben lurk'teyim, salaktayım, tamam mı? Siz bensiz oynayacaksınız. Şuraya geçin. Şuraya attım ultiyi.
Ben siz oynuyorsunuz bir de ultim var.
Orta tarafa doğru gidin, bir şey yapın.
Smoke'tan rushlıyor, sağ yakın dikkat.
Sağa yakın hareket et.
Ne gör?
O zaman bekle. Bekle bir.
Var var var.
Ne görecekler?
Bekle. Ha, çekiyorum onu.
Yok oğlum sağa yakın.
Şu kapı açacak bak.
Tamam tamam sen şey yap.
Tamam. Side işi var.
İki site var. üç A var abi, bir de Heaven var şurada.
Gireceğim hadi.
Kanka oynamanız
Dönelim be eve.
Kör attı.
lazım ama.
Körüm.
Onun üç tane lan City.
Sağa yakın.
kırk kırk yedi City.
C T sars.
Git kur bombayı kardeşim.
Alın böyle.
Keko sakin.
Bir düşman kaldı. Yerinde. İyileştiriyorum.
Lan
Çok iyi can.
Verdim verdim.
Viper'ı bilmiyorum.
at atmadı ki abi, bastım da.
Attı attı.
Verdi verdi.
Verdim.
Çanak.
Oy helal lan.
Abi bir şey diyeceğim. Ben Carlos gibi falso mu verdirdim? A W P pick gelecek bak buraya.
Seni korumaya çalışacağız bekle. Ben kör atacağım.
Pikleyeceğim işte ona.
A W P pick.
Gözlerini kapatalım.
Koruyacağım seni.
Engel.
Gözlerini kapatalım.
Yok.
yüz yirmi yedi.
Abi bekle, wall arıyorum.
Ya kanka manyak mı çocuk? Niye buraya pusuyor ya?
Aldık.
Yakın olur bana kurdu.
Hemen gelecek.
Tamam side içi biri.
Kanka ben smoke'luyorum.
Helal.
Biri daha var sol tarafında galiba.
Bak bak.
Ne?
Yedi yedi yedi.
Oy!
Helal.
Saldıranlar kazandı.
Helal olsun sana be.
Helal.
Ben sarsmasam alamıyorum.
Güzeldi.
Evet.
Take control. Darkness take control. May the darkness take control.